Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben tarih öğretmeniniz Osman Aksu. Cümleten iyi akşamlar diliyorum. Hadi bakalım şimdi de BİLFEN Yayınları'nın Türkiye geneli AYT denemesini huzurlarınızda çözelim arkadaşlarım. Umarım hepiniz çok iyi sonuçlar alırsınız. Umarım hepiniz fullersiniz arkadaşlar. 2022 YKS'de yalnız değilsiniz diyelim. Haydi bakalım. Elimizdeki kitapçık A kitapçı arkadaşlarım, ona göre kontrol edin. Öncelikle SOS 1 denememizde bir başlayalım. BİLFEN Yayınları AYT deneme SOS 1. Evet, hadi bakalım. Bu arada edebiyatta da arkadaşlar bunlara bakabilirsiniz. Bakın 22. soru. 23. soru. Bunları da çözün arkadaşlarım. 24'e de bakın isterseniz şöyle. Evet, boş geçmeyin bunları da. Evet, hadi bakalım. 25'te başlayalım o zaman. Şimdi aşağıdaki gelişmelerden hangisi diyor ilk çağda Mezopotamya ile Batı Anadolu'daki uygarlıklar arasında sürekli etkileşim yaşanmasında etkili olmuştur? Bakın arkadaşlar, biliyorsunuz ki ilk çağda, özellikle ilk çağda kültürel etkileşimin olması için 3 şeyden birinin olması lazım değil mi? Bunlar nelerdi? Savaş, göç ve ticaret. Bakalım şimdi bunlardan hangisini bulacağız? İyonyalıların şehir devletleri şeklinde teşkilatlanması arkadaşlar bu merkez otoritenin zayıf olduğunu gösterir. Siyasi birliğin olmadığını gösterir. Eledik. Değil mi? B'ye bakalım. Büyük İskender'in Asya seferini gerçekleştirmesi. Tamam arkadaşlar, bu Büyük İskender'in Asya seferini gerçekleştirmesi eyvallah, bu özellikle kültürel etkileşime neden olacaktır. Sonuçta bu bir sefer değil mi? Ama bakın ne diyor? Mezopotamya ile Batı Anadolu'daki uygarlıklar arasında diyor. İyi de Büyük İskender Asya'ya gidiyor değil mi? Yani Ege'den bir biniyor. İşte Anadolu, Suriye, Irak, Hindistan'a kadar gidiyor adam. Dolayısıyla bu Batı Anadolu ile Mezopotamya arasında olmuyor. Eledik. Kral yolunun inşa edilmesi kesinlikle cevabımız Ceyhan. Çünkü bakın Kral yolu şöyle bir yolsa arkadaşlar Manisa'dan yani Sart şehrinden başlar değil mi? Nereye kadar gider? Sart'tan başlar Mezopotamya'ya kadar şöyle aşağı doğru iniyor değil mi arkadaşlar? Biz buna ilk çağda Kral yolu diyoruz ve Kral yolunda yapanlar Lidyalılardı. Aman unutmayın arkadaşlarım. Dolayısıyla keskin cevabımız Ceyhan. Bazı arkadaşlarım Bursa'ya düşebilir. Aman dikkat diyelim. Kades Savaşı'nın yaşanması arkadaşlar Hititler bir Anadolu uygarlığıdır. Mısırlar zaten Mısır Kuzey Afrika'da yer alıyor. Bu Mezopotamya ile Batı Anadolu uymuyor. Ege göçleri sadece Batı Anadolu, Mezopotamya ile alakası yok. Eledik. Cevabımız kesinlikle Ceyhan. Hadi bakalım 26 gelsin şimdi de.
Diyor ki eski Türk geleneğinde diyor, devlet geleneğinin, devletlerin egemenliğinde diyor gök tanrı tarafından verildiğine inanılan nokta nokta sisteminde hanedan üyesi tüm erkek üyelerin başa geçme hakkı vardır. Bakın burada tanımını verdiği gök tanrı tarafından hükümdara verildiğine inanılan ülkeyi yönetme yetkisine biz ne diyoruz arkadaşlarım? Kısaca kut diyoruz. Cevabımız Adana. Hazır gelmişken şunların hepsini açıklayayım arkadaşlarım. Kurultay ilk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşüp tartışıldığı bir danışma meclisidir. Yu cenaze törenleridir eski Türklerde. Ordu millet anlayışı Türklerde eli silah tutan herkesin kadın erkek asker olmasıdır. Vatanperverlikle ilgili bir şey. İkili yönetim ilk Türk devletlerinde devletin doğu batı veya kuzey güney şeklinde örgütlenmesidir. Bununla alakası yok. Cevap kesinlikle Adana ve en çok çıkan konu arkadaşlarım kut. Aman dikkat, gerçek sınavda da böyle bir soru karşınıza gelebilir. Bilfen Yayınları'nın gerçekten arkadaşlar soruları güzel, kaliteli. Sizler için arkadaşlarım faydalı olacağına inanıyorum ben. Evet, hadi bakalım. 27 gelsin şimdi de. İslam Devleti'nde diyor Abbasiler dönemi durumlarından hangileriyle Emeviler döneminden ayrılır diyor, değil mi? Bakın, devletin belirli bir hanedan tarafından yönetilmesi. Hayır, bu ikisi için de ortak. Abbasi hanedanı, Emevi hanedanı. Bu ikisi için ortak, ayrışan bir şey yok. O zaman biri eledim. Birinin olduğu şıkları eleyelim mi beraber? Eleyelim. Adana gitti. Denizli gitti. Ceyhan gitti. İkiye bakalım. Bağdat'ın İslam Devleti'nin başkenti olarak kullanılması. Kesinlikle bakın bu ikisinin ayırıcı özelliğidir. Bağdat Abbasilerin başkentidir. Emevilerin başkenti ise Şam'dır. Şam. Suriye'nin başkenti olan Şam. Türklerin diyor İslam Devleti'nin hizmetine girmeye başlaması. Kesinlikle bu da Emevileri Abbasilerden ayırır. Çünkü Abbasiler İslamcı, ümmetçi bir politika izleyerek kimseyi dışlamamışlar. Ama Emeviler mevali politikasını izleyerek bütün Arap olmayan kesimi ne yapmışlardır? Köle olarak görmüşlerdir, dışlamışlardır. Onlara ordu ve yönetimde yer vermemişlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevap kesinlikle ve kesinlikle Edirne olacak, 2-3. Hadi bakalım şimdi 28'e bakalım. Yine bakın çok güzel bir soru arkadaşlarım. Gerçekten cillop gibi bir AYT SOS 1 denemesiyle karşı karşıyayız. Hıttin Savaşı ile Kudüs Haçlılardan geri alan Selahaddin Eyyubi'dir. Yani bu devlet olarak Eyyubiler. Oğuz Türklerinin Anadolu'ya yönlendirilmesini sağlamışlardır. Bunlar da Selçuklular. Özellikle Anadolu Selçukluları ve Büyük Selçuklular değil mi? Selçuklular. Dandanakan Savaşı ile bağımsızlık özelliklerini yitirmişlerdir. Dandanakan Savaşı Gaznelileri batırmış, Selçukluları kurmuştur. Burada da söz edilen devlet Gaznelilerdir. O zaman cevap Eyyubi, Selçuklu, Gazneli olacak. Eyyubi, Selçuklu ve Gazneli. Yani cevap kesinlikle Bursa arkadaşlar. Evet. 29 gelsin hadi bakalım.
Evet, SOS 1 denememiz devam ediyor. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi Akdeniz'de Osmanlı üstünlüğünün sağlanmasında diğerlerine göre daha büyük bir etkiye sahiptir? Bakınız arkadaşlar, 1538 yılında Preveze Deniz Savaşı'nın kazanılmasıyla Akdeniz'de üstünlük Osmanlı'ya geçecektir. Preveze Deniz Savaşı dediğimiz gibi 1538 yılında Kanuni döneminde kazanılan Osmanlı'nın tarihte kazandığı en büyük deniz zaferidir. Dolayısıyla cevap Ceyhan olacak. Daha fazla, daha çok etkiye sahiptir Preveze Deniz Savaşı. Gerçekten de Osmanlı karada ve denizde Kanuni döneminde muhteşem yüzyılını yaşamıştır arkadaşlar. Diyelim. Hadi bakalım 30'la devam edelim yolumuza. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisiyle birlikte yasama gücü padişahtan alınarak Ayan ve Mebusan Meclisi'ne verilmiştir? Bakın burada sözünü ettiği olay Osmanlı Devleti'nde ilk kez anayasal düzene geçilmesidir. Anayasal düzene de biz birinci Meşrutiyet ve yani Kanun Esası ile geçtik değil mi? Türk tarihinin ilk anayasasıdır Kanun Esası. Belçika ve Almanya Anayasası örnek alınarak hazırlanmıştır değil mi? Dolayısıyla cevap Edirne. Bakın Islahat Fermanı ile gayrimüslimlere birçok hak verilmiş. Tanzimat Fermanı ile kanun önünde eşitlik ilkesi kabul edilmiş. Padişahın yetkileri kanun gücüyle kısıtlanmış. Senet ittifak Osmanlı ile ayanlar arasında yapılmış ve padişahımızın yetkilerini kısıtlayan ilk belge. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, namı diğer Vakayı Hayriye, yeniliklerin önünü açan bir olay. Bununla bunun alakası yok. Cevap kesinlikle Edirne olacak. Hepsini de açıklamış olayım arkadaşlarım, sizler için faydalı olsun diye. Evet, 31'e bakalım hadi. Birinci Dünya Savaşı'nın sürdüğü yıllarda itilaf devletlerinin kendi aralarında imzaladıkları gizli paylaşım anlaşmaları hangisiyle dünyaya duyurmuştur? Öncelikle bu gizli anlaşmaları dünyaya açıklayan devlet Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'dir. Peki Sovyetler Birliği hangisiyle savaştan çekildi? 3 Mart 1924 Brest-Litovski Antlaşması'yla savaştan çekilmiş ve demiş ki bizim böyle bir emperyalist savaşta yerimiz yoktur. Bu gizli anlaşmaları bütün kamuoyuna saygıyla açıklıyoruz demişler. Dolayısıyla cevap burada Denizli olacak arkadaşlarım. Brest-Litovski Antlaşması olacaktı. Evet. Hadi bakalım 32'ye bakalım şimdi de değerli arkadaşlar. Milli mücadele döneminde Anadolu'da milis güçlerin yaygınlaşmasının aşağıdakilerin hangisinde sorun oluşturduğu savunulabilir? Bakın diyor ki milis güçlerin yaygınlaşmasının hangisinde sorun oluşturduğu savunulabilir diyor. Değil mi? Evet, direniş cemiyetlerinin kurulması, Mebuslar Meclisi'nin toplanması, iş ve güç birliğinin sağlanması, Kuvayi Milliye'nin kurulması, Tekalif-i Milliye emirlerinin çıkarılması. Bakın milis güçler dedi zaten Kuvayi Milliye. Bunların farklı farklı yerlerde bölgesel olarak kurulması Birlik beraberliğin kurulmasını zorlaştıracaktır. Özellikle düzenli orduya geçişte biliyorsunuz bazı Kuvayi Milliyeciler isyan edeceklerdir. Cevap Ceyhan. Nelerdi bu Kuvayi Milliye isyanları? Çerkez Ethem isyanı, Demirci Mehmet Efe isyanı ve Yörük Ali Efe isyanıydı arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Düzenli orduya katılmakta bunlar bizim başımıza sıkıntı çıkaracaklardı diyoruz. Evet, hadi bakalım. 33 gelsin. Bakın çok kolay bir soru arkadaşlar. Lozan Antlaşması'nda nüfus mübadelesine karar verilmesi Türkiye ile aşağıdaki devletlerden hangisi arasında diplomasi trafiğine neden olmuştur? Öncelikle nüfus mübadelesi ne demek? Mübadele demek nüfus değişimi demek. Olay şu. Türkiye'deki Rumlar Yunanistan'a, Yunanistan'daki Türkler Türkiye'ye. Tabii iki şey etabli olacak, yani hariç sayılacak. İstanbul Rumlarıyla Batı Trakya Türkleri yerleşik, yani etabli sayılacaktı. Bunun dışında kalan nüfus karşılıklı olarak yer değiştirecekti. Biz bu sorunu Yunanistan'la yaşayacağız. Cevabımız Bursa arkadaşlarım. Çok kolay bir soruydu. Gerçekten AYT soruları hep bilgi ağırlıklı arkadaşlar. Bilen yapıyor. Umarım hepiniz fullersiniz diyelim. 34 hadi bakalım SOS 1'in son sorusu gelsin. Cumhuriyet döneminde dil, tarih, ekonomi alanlarının hangilerinde yapılan inkılaplarda ulusçuluğu yerleştirme amacı olduğu savunulabilir? Bakınız dil. Türk Dil Kurumu'nu niye kurdu Ulu Önder Atatürk, değil mi? Türk Dil Kurumu. Tarih. Türk Tarih Kurumu'nu niye kurdu? Ekonomi. İzmir İktisat Kongresi'nde misak-ı iktisadi kararlarını biz niye aldık? Atamın çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki siyasi ve askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsun ekonomik zaferlerle taçlandırılmazsa söner gider diyor. Her yönden tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti. Bu da doğrudan bağımsızlık, zaten doğrudan ulusçuluğun yani milliyetçilik ilkesinin anahtar kelimesiydi arkadaşlarım. Dolayısıyla bunların üçü de ulusçulukla alakalı şeyler. Cevap 1, 2, 3 olacak. Edirne olacak. Evet. Böylelikle SOS 1 tarih denemesi arkadaşlar bitti. Hemen şurada coğrafya sorularını da çözün arkadaşlarım. Birbirinizle paslaşırsınız, birbirinizle teyit edersiniz. Umarım coğrafyaları da doğru yaparsınız. 35. soru bakın coğrafya sorusu. Evet, hadi bakalım şimdi de sözelci arkadaşlarım için SOS 2 denemesi gelsin arkadaşlarım. Haydi bakalım SOS 2 tabi biraz daha zorlayıcı. Bence arkadaşlarım TMC arkadaşlar da bunu çözsün. Çünkü müfredatımız aynı olduğu için, yani çok bir farklı olmadığı için illaki faydalı olacaktır TMC arkadaşlarım için de diyeyim. Hadi bakalım şimdi Sosyal Bilimler 2'ye geçelim. SOS 2. Diyor ki bu tarih bilimi yönteminde kaynaklar yazılı yazısız, sözlü ve görüntülü olmak üzere sınıflandırmış, olaylarda zamana, mekana, konuya göre gruplandırmıştır. Bakın sınıflandırma, tarihi tasnif etmek değil mi arkadaşlar? Burada cevap size gülümsüyor. Tarihi tasnif etme yani sınıflandırma, gruplara ayırma. Cevabımız Bursa. Gülümsüyor size adeta.
İkinci soruya bakalım. İslamiyet'ten önceki dönem Orta Asya Türk Devletleri ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Bakalım. Merkez otoriteyi güçlü tutmaya yönelik bir egemenlik anlayışı var mı? Evet, doğru. Orhun kitabeleri 2. Göktürk Devleti döneminde kalıp günümüze kadar gelmiş mi? Doğru. Ölüler mezarları değerli eşyalarıyla hatta atlarıyla birlikte mi gömülmüşler? Doğru. Hazarlar Musevilik inancını mı benimsemişler? Doğru. Avarlar Slavları askeri ve siyasi yönden mi etkilemişler? Hayır. Avarlar değil arkadaşlar. Avarlar Macaristan'da ve Asya'da devlet kuran bir Türk topluluğudur. Hristiyanlığı kabul eden ilk Türk topluluğudur. İstanbul'u kuşatan ilk Türk topluluğudur. Burada söz eden Slavları askeri ve siyasi yönden etkileyenler Peçeneklerdir. Kıpçaklardır değil mi? Dolayısıyla cevap Edirne arkadaşlarım. Bu ifade yanlıştır. Çok keskin bir soru. Evet, 3'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Köse Dağı Savaşı'ndan sonraki süreçte Anadolu'da bağımsızlığını ilan eden Türk beyliklerinden biri değildir? Yani bu ikinci dönem Türk beylikleri değil mi? Bakınız Dulkadiroğulları ikinci beylikler. Karesoğulları ikinci beylikler. Germiyan ikinci beylik. Karamanoğulları ikinci beylik. Ama Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir ve Tolunoğulları'nın Köse Dağı Savaşı ile alakası yok. Tolunoğulları 868'de kurulmuş, 905 yılında yıkılmıştır. Oysa ki Köse Dağı Savaşı 1243 yılında yapılmıştır. Yani aralarında 300 sene var neredeyse. Dolayısıyla cevap Adana. Dediğim gibi Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Bakın Germiyanoğulları çeyiz yoluyla Osmanlı'ya katılmış. Karamanoğulları en çok uğraştıran devlet Osmanlı'yı. Karesoğulları Osmanlı'ya katılan ilk beylik. Dulkadiroğulları da Osmanlı'ya katılan son beylik arkadaşlar. Yeri gelmişken bu beyliklerin de önemli özelliklerini size açıklamış olayım. Evet. 4 yazsın hadi bakalım. Diyor ki bir zaman makinesi icat eden Nejat, Osmanlı Devleti'nin hüküm sürdüğü yıllarda yolculuk yaparak Divan-ı Hümayun'un Yaya ve Müsellem ordusunun ilk Osmanlı medresesinin kuruluşunu görmüştür. Buna göre Nejat'ın bu yolculuğunu aşağıdaki padişahların hangisi döneminde yaptığı söyleniyor. Bakın hepsini vermiş zaten. Divan-ı Hümayun demiş, Yaya ve Müsellemler demiş, ilk medrese demiş. Bunların hepsi Osmanlı Devleti'ni devlet yapan adamdır. Orhan Gazi döneminin gelişmeleridir. Cevap Bursa arkadaşlar. Çok kolay bir soruydu bence. 5'e bakalım hemen. Almanya'da 17. yüzyıl başlarında imparatorun yönetimi altında prensleri zorla Katolik yapma mücadelesi mezhep savaşlarına neden olmuştur. Bu durum hangisinin Avrupa'da kalıcı bir barış ortamı oluşturmadığını gösterir. Bakın arkadaşlar, öncelikle burada mezhep savaşlarına neden olan olay verilmiş. Özellikle işte 1618, 1648 değil mi? Bakın bunlar mezhep savaşları ya da 30 yıl savaşları olarak bilinen savaşlardır. Şimdi baktığınız zaman Bu savaşlara neden olan 1555 Augsburg Antlaşması'nın çiğnenmesidir. Başarısız olmasıdır. Değil mi? Cevabımız Adana, çok keskin bir soru. Bakın Nantes Fermanı 1598 Fransa. Westfalya mezhep savaşlarının sonucunda yapılan barış anlaşması. Karlofça ile alakası yok. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi hiç alakası yok. Bakın bu soru SOS 2 denemesinin belki de en zor sorularından biri. Burada adayların %80'i Westfalya'ya düşebilir. Sakın düşmeyin arkadaşlar. Soruyu iyi okuyun lütfen. Olur mu? Evet. Cevap Augsburg Antlaşması olacak, Adana. 6. Çünkü biliyorsunuz Augsburg Antlaşması'yla reformun sonucunda yapılıyordu ve Katolikler Protestanları resmen tanıyordu. 6'ya bakalım. Çok kolay bir soru. Bakın Vakaya Hayriye olarak bilinen olay 2. Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması değil miydi arkadaşlarım? Dolayısıyla cevap gülümsüyor size Ceyhan. Evet, 7'ye bakalım. Bu da çok güzel bir soru. Mustafa Kemal'in öğrencilik yıllarında fikir hayatının gelişmesinde rolü olan şehirler arasında hangisi gösterilemez? Bakın atamız ilkokulu, ortaokulu Selanik'te okumuştur. Liseyi Manastır'da okumuştur. Değil mi? Evet doğru. Fikir hayatında çok etkili yerler. İstanbul'da üniversite okumuş. Sofya'da yabancı ülkelerle beraber bunların elçilikleriyle görüşmüş. Çünkü askeri ateşe militerlik yapmış burada. Ama Ankara arkadaşlar Mustafa Kemal'in öğrencilik yılları değil. Yani temsil heyeti biliyorsunuz 27 Aralık 1919 yılında Ankara'ya gelecek. Dolayısıyla bu Ankara Mustafa Kemal'in artık yani 30'lu yaşlarda, yani 28-30'lu yaşlarda geldiği bir şehir. Öğrencilik yıllarında Mustafa Kemal'in etkili olan şehirler neler? Selanik, işte ne bileyim Manastır, İstanbul, Sofya'da yine etkili. Burada yabancı devlet adamlarıyla görüşüyor değil mi? Dolayısıyla burada arkadaşlarım cevap Ankara. Ankara sonraki süreçte olacak. Edirne. Evet bakın çok güzel bir soru yine. Atatürk'ün sözlerini hep böyle verirler ve sınavda sorarlar arkadaşlar. Siz orada yalnızca düşmanı değil, milletin makus talihini yendiniz. Mustafa Kemal bu telgraf metnini Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'ya aşağıdaki savaşlardan hangisinin ardından getirmiştir? Bakın arkadaşlar, birinci İnönü ile ikinci İnönü'yü karıştırmayın. Birinci İnönü'de aklınıza gelecek tek şey Milat'tı arkadaşlarım. Milat. Moskova Anlaşması, İstiklal Marşı, Londra Konferansı, Afgan Dostluk Anlaşması, Teşkilat-ı Esasiye. İkinci İnönü'ye aittir bu söz. Siz orada yalnızca düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz demiştir Atatürk İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta. Cevap ikinci İnönü'dür. Bakın Kütahya Eskişehir yenildiğimiz ilk savaş biliyorsunuz. Sakarya'da hat müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır diyor Atatürk. Büyük taarruzda da ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri emrini verecek. Aman arkadaşlarım bu savaşlara dikkat. Kurtuluş Savaşı cephelerden bir soru mutlaka gelecektir. Benden söylemesi. Evet 9 gelsin.
Osmanlı Devleti'nin siyasi varlığını resmen sona erdiren gelişme hangisidir? Bakın hemen hepsini açıklayayım arkadaşlar. Osmanlı Devleti Mondros ile fiilen bitti. Bakın Mondros ile fiilen bitti. Mudanya ile hukuken bitti. Ve 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasıyla da resmen bitti arkadaşlarım. Yani burada Osmanlı Devleti'ni resmen sona erdiren şey 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılması olacak resmen. Evet. Dolayısıyla cevap size gülümsüyor. C şıkkı arkadaşlar. Evet, hadi bakalım 10. soruya bakalım. Yine çok sağlam bir soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi iki küresel savaş arasında meydana gelen gelişmelerden değildir? Bakın arkadaşlar, iki küresel savaş arasında. Yani nedir bu ara dediği? 1914, 1918, 1939, 1945. Yani şu arada olan bir olay. Burada olmayanı soruyor. Dünya ekonomik krizi 1929'dur. Bu doğru arkadaşlar. Locarno 1925'tir. Doğru. Milletler Cemiyeti 1919. Doğru. Antikomintern Park bu da 1938'li 39 yıllarda. Doğru. Ama Meiji Restorasyonu 1860'lı yıllarda İmparator Mutsuhito döneminde Japonya'da batılı tarzda yapılan devrimleri anlatır arkadaşlar. Cevap Ceyhan'dır. Bu 19. yüzyıldır artık. Yani özellikle bu iki savaş arasında olan bir olay değildir arkadaşlar. Cevap Ceyhan olacak. 11'e bakalım, hadi bakalım. SOS 2'mizin son sorusu arkadaşlar. İkinci Dünya Savaşı sırasında ne diyor? Bak, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte Yugoslavya ve Hindistan aşağıdakilerin hangisinde birlikte hareket etmiştir? Tabii ki de bağlantısızlar hareketinde değil mi arkadaşlar? Bandung Konferansı ile bağlantısızlar hareketi ortaya çıkmış. Hatta bu sırada biliyorsunuz Yugoslavya'nın başında Tito, Hindistan'ın başında Nehru ve biliyorsunuz bir de Mısır var. Cemal Abdül Nasır vardı değil mi? Mısır'ın başında da Mısır için çok önemli bir isim Cemal Abdül Nasır arkadaşlar. Evet, bu öylelikle Bağlantısızlar Hareketi'nde bu iki devletin yan yana ve birlikte olduğunu söyleyebiliriz diyelim. Cevap Adana. Hemen arkadaşlarım hazır bitmişken tarih sorularımız bitti. Şurada coğrafya sorularını da çözüverin bir zahmet. Sizin için faydalı olur eminim ki. 12. soru bakın, bu bir coğrafya sorusu. Evet, 13'e bakalım. 14. Coğrafya soruları da çok yapıcı arkadaşlar. Gerçekten kaliteli sorular. Bilfen'in ben gerek yayınlarını gerek denemelerini öğrencilerime gönül rahatlığıyla öneriyorum. Sorular güzel gerçekten. 15'e bakalım.
Ve 16'ya bakalım arkadaşlar. Evet. Sadece tarihle yetinmedim arkadaşlarım. Sizler için faydalı olacaksa böyle edebiyatları da coğrafyaları da buldukça size atarım arkadaşlar. Umarım hepiniz emeklerinizin karşılığını alırsanız. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Lütfen kanalımıza destek olmak için like atıp yorum yapmayı bizlerden esirgemeyin arkadaşlarım. Videolarımız artarak devam edecek. 2022 YKS'de sonuna kadar yalnız değilsiniz arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Cümleten iyi akşamlar dilerim.